Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz ve bugün sizlerle sınav tadında bir TYT denemesi hazırlamak istedim. Biliyorsunuz ki üst üste ayt denemeleri paylaştık ama TYT'yi de elden bırakmamak lazım değil mi? Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihinden. Sınava uygun değerli arkadaşlarım, ÖSYM'nin son 4 yılda sorduğu konulardan. Hadi bakalım. Şöyle yapalım. Ne diyor? Buna göre Kapgan Kağan'ın dış politikadaki amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi yokmuş? Bakıyoruz. Kapgan Kağan döneminde 2. Göktürk Devleti'nin dış politikasının temel özellikleri şunlardır. Çin'i sürekli baskı altında tutarak İpek yolunda denetim sağlamak, Çin'in değişik bölgelerinde yaşayan Türkleri bir bayrak altında toplamak ve Çin'in Türkleri Çinlileştirme çabalarını önlemek. Şimdi bu bilgilerden hareketle biz ne yapacağız canlar? Yorum üreteceğiz değil mi? Şimdi A şıkkına baktığımızda Çin'in gücünü kırmak. Doğru mudur değerli arkadaşlarım? Çin'in gücünü ekonomik yönden kırmaya çalışacak. Bak ne diyor? Çin'i sürekli baskı altında tutarak İpek yoluna denetim sağlamak. Tamam, doğrudur. Türk siyasi birliğini kurmak. Çin'in değişik bölgelerinde yaşayan Türkleri bir bayrak altında toplamak diyor. Tamamdır. Türklerin asimilasyona uğramasını önlemek. Çin'in Türkleri Çinlileştirme çabalarını önlemek. Tamam, buna da ulaştık. Çin'de gök tanrıyla... Bismillahirrahmanirrahim. Bunu bırak hele. Orta Asya'daki ekonomik üstünlüğü ele geçirmek. Neyle ele geçireceksin? İpek yoluyla değil mi? Ancak sevgili arkadaşlarım, Kapgan Kağan'ın politikaları arasında gök tanrı inancını yaymak yoktur. O yüzden cevabımız D şıkkı. Devam edelim. İkinci sorumuz şöyle. Bu durum ilk Türk İslam devletlerinde aşağıdakilerden hangisinin devam ettiğinin göstergesidir. İslamiyet'ten önce kurulan Türk devletlerinde hakim olan ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı Türk İslam devletlerinde de devam etmiştir. Biz buna ne diyorduk? Biz buna geleneksel Türk veraset anlayışı diyorduk değil mi? Ülke hanedanın ortak malıysa kimin tahta geçeceği belli değildir. Şimdi kimin tahta geçeceği belli değilse bu neye sebebiyet verecek? Bakıyoruz. Kurultayın devlet yönetiminde etkili olmasına. Kurultay ne demekti eski Türklerde? Meclis demekti değil mi? Meclis ile alakalı bir şeyden bahsedemeyiz. Bu neyle bakalım? Teokratik devlet yönetiminin benimsenmesi. Hocam teokratik ne demekti? Teokratik din ve devlet işlerinin beraber yürütülmesi demekti. Veraset anlayışından biz bunu çıkaramayız. Eğer kut falan deseydi belki çıkarabilirdik değil mi? Taht kavgaları, işte bunu burada bırakacaksın. Birazdan yine geleceğim. Toplum içinde eşitlikçi bir yapının kurulması. Zaten İslamiyet öncesi Türk devletlerinde toplum içinde eşitçilik vardı. Nasıl vardı hocam? Şöyle vardı. Mesela din adamlarına ayrıcalık tanınmazdı. Tamam. Konar göçer yaşamın başlaması. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde yani genelde konar göçer bir yaşam tarzı vardı değil mi? Ancak Türk İslam devletlerinde bundan bahsedemeyiz. Biliyorsunuz ki Uygurlardan itibaren zaten yavaş yavaş yerleşik hayatı benimseyeceklerdi. Şimdi sevgili arkadaşlarım, ülke hanedanın ortak malı olursa ve kimin tahta geçeceği belli değilse bu neye sebebiyet verir? Mesela diyelim ki Hakan'ın 4 tane oğlu var. Hakan vefat ettikten sonra kim tahta geçecek? Belli değil. Bu da neye sebebiyet verecek? Taht kavgalarına. Bu taht kavgaları Türk İslam devletlerinde de görülecek mi? Tabii ki görülecek. Devam edelim. Geldik diğer soruya. Şöyle yapalım. Ne diyor hocam? Bu duruma Küçük Kaynarca Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerinden hangisinin ortam hazırladığı söylenebilir? Osmanlı Devleti ile Rusya arasında yapılan Küçük Kaynarca Antlaşması'ndan sonra Osmanlı yönetiminde yaşayan gayrimüslim halkın hak talepleri artmış ve Balkanlarda isyanlar başlamıştır. Soru kökü ne diyor? Hangi madde? Diyor ki maddelerinden hangisine ortam hazırlamıştır? Böyle sorulara dikkat ediyoruz. Küçük Kaynarca tarihimiz 1774. 18. yüzyılda imzalanan en ağır antlaşmadır sevgili arkadaşlarım. Şimdi Kırım bağımsız olacak. Ancak halkı dini bakımdan Osmanlı halifesine bağlı kalacak. Osmanlı ilk defa halifenin siyasi gücünü kullandı. Bu değil. Metnin dışına çıkmayın. Diyor ki Osmanlı yönetiminde yaşayan gayrimüslim halkın hak talepleri artmış ve Balkanlarda isyanlar başlamıştır. Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş tazminatı ödeyecektir. Osmanlı bu yüzden esham usulüne geçecektir. İç borçlanmaya geçecektir değil mi? Savaş tazminatı ile alakalı bir yorum burada yapamayız. Yani zararı karşılanmasını istiyor. Ruslar Karadeniz'de donanma bulundurabilecektir. Artık Ruslar Karadeniz'de bir tehdit haline gelecek değil mi? Bu da değil. Rusya ayrıcalıklardan faydalanabilecektir. Bununla ilgili yorum yapabiliyor muyuz? Yapamayız. Rusya Osmanlı ülkesindeki Ortodoksların koruyuculuğunu üstlenecektir. Bak ne diyor? Bak bak. Diyor ki Osmanlı yönetiminde yaşayan gayrimüslim halkın hak talepleri artmış ve Balkanlarda isyanlar çıkmıştır. Hangi madde, yani bu maddelerden hangisi bu duruma ortam hazırlamış değerli arkadaşlarım? Osmanlı ülkesindeki Ortodoksların koruyuculuğunu sen Ruslara bırakırsan Ruslar ne yapacak? Hı? Ne yapacak? Balkanlardaki ulusu isyana teşvik edecek. Al sana. İşte tüm olaylar böyle başladı. Kışkırtma. Şu Ruslar yok mu? Devam edelim. Geldik diğer soruya. Sorumuz şöyle. Bu durum Mustafa Kemal'in aşağıdakilerden hangisini hedeflediğinin göstergesidir. Amasya Genelgesi Mustafa Kemal tarafından hazırlanmış, Ali Fuat Paşa, Refet Paşa ve Rauf Bey tarafından imzalanmıştır. Artık dilimize dolanıyor değil mi? Rauf Orbay, Rauf Bey, Refet Bele. Şimdi Konya'da bulunan Cemal Paşa ve Erzurum'da 15. Kolordu Komutanlığı görevini yürüten Kazım Karabekir'in de onayı alındıktan sonra 22 Haziran 1919 tarihinde yayınlanmıştır. Şimdi Mustafa Kemal nasıl bir insan? Yani kişiliği dışında değerli arkadaşlarım. Bir siyasetçi olarak, bir politikacı olarak, bir cumhurbaşkanı olarak nasıl bir insan? Zeki bir insan değil mi? Şimdi bu adam diyor ki eğer tek başıma Anadolu'da hakimiyet kurmak istesem Anadolu halkı bana güvenmez. O yüzden ben ne yapacağım? Osmanlı'nın en iyi askerlerini, yani silah arkadaşlarımı Bu genelgeye davet edeceğim. Eğer onlar bu genelgeyi onaylarsa ve imzalarsa Anadolu halkı bize bağlı kalır. Ve böylece ben milli mücadeleyi halka mal edebilirim diyor. Bakın düşünce bu. Boşuna imzalatmıyor onlara. Milli mücadeleyi kişisellikten çıkarmayı cevabımıza ulaştık. Halka mal etmeyi amaçlıyor değerli arkadaşlarım. Padişahın onayı hayır, burada yok. Burada yok. İtilaf devletleriyle hiçbir anlaşma yok. Mücadeleler yaşanacak. Bölgesel kurtuluşu sağlamayı hayır. Genelde ulusal bağımsızlık ele alınır. Bölgesel kurtuluş cemiyetlerdi. Damat Ferit Paşa hükümetiyle uzlaşma hiçbir şekilde olmamıştır. Hatta Sivas Kongresi'nden sonra Damat Ferit dayanamayıp istifa ediyor. Cevabımız A şıkkı. Mustafa Kemal'in amacı neymiş? Kişisellikten çıkarıp halka mal etme. Böyle soruyla karşılaşabilirsiniz. Geldik 5. sorumuza. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Kurtuluş Savaşı sürecinde Büyük Millet Meclisi yönetimi ilk askeri başarısını Ermenilere karşı Doğu cephesinde kazanmış. İmzalanan Gümrü Antlaşması ile Ermeniler Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini kabul etmiştir. Gümrü Antlaşması ile Ermeniler toprak talebinden vazgeçiyor burada değerli arkadaşlarım. Bakın doğru bilgi. Ermenilerin Doğu Anadolu'daki emellerin doğru mudur? Doğrudur. Çünkü Sevr'i geçersiz kılıyor burada Ermeniler. Doğru. O yüzden TBMM'yi tanıyan ilk devlet Ermenistan oldu. Büyük Millet Meclisi'nin siyasi kazanç elde etmesi. Doğru mudur? Doğrudur. Siyasi kazancı sen buradan çıkaracaksın. Gümrü Antlaşması imzalanmış. 3 Aralık 1920. Doğu cephesindeki birliklerin Güney cephesine kaydırıldı. Geçiyor mu? Hı? Geçiyor mu? Geçmiyor. Geçmiyorsa almayacaksın. Hiçbir zaman yorum sorularının dışına çıkmayın kolay kolay. Cevabımız 1 ile 2 canlar. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.